Yeah, yeah. Biri yetmez ikincisi olsun iki yetmez üçüncüsü olsun Hepsi de bile bile gelir eğlence oh. Yarın partisi bu ortam kopar artık o bu Etek altı sulu ve de mutlu Yeşilimi verin kafam güzel olsun Yedi buçuk insana kapak olsun Parçama dinle kalçanı çalkala vaktimi harcama beni parçala Gece bitmez bitse de ben bitmem anladın mı? Beni vurun suçluyum ben Beni vurun suçluyum ben Kelepçelerle karalarla balık alamam ben Eyo ey eyo piyasaya haber verin Eyo eyo kaldırıp elleri beni takip edin Eyo eyo enerjiyi geri verin Eyo eyo sarman için bana kağıdı gelin Eyo eyo piyasaya haber verin Eyo eyo Geri verin Eyo, eyo Sarman için bana kağıdı gelin Üçü yetmez, dördüncüsü olsun oh. Dört yetmez, beşincisi gelsin <laughs> Kim bilir belki de bekle, derdimi kesmez Yine denemek gelir içimden herkes Başlayıp hareketi kaliteyi görsün oh, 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 oh. Yeşilimi ver zaman hemen dursun Pahalılık yok eğlence olsun. olsun Maksat gecenin tadını çıkarmak Şansın varsa sıradaki sensin Herkes gelsin tek tek bendeki istek oh, yetmez no.